Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün yapımı kolay, çok kolay, basit bir tatlı tarifim var. Bu sütlü tatlı tarifi için önce kremasıyla başlayalım. Bunun için tencereme iki yemek kaşığı dolu dolu nişastamı alıyorum. Benimkisi mısır nişastası, buğday da olabilir. dört yemek kaşığı dolu dolu unu ilave ediyorum. beş yemek kaşığı toz şekerimi de ilave ediyorum. bir yemek kaşığı margarinimi de ilave ediyorum. Klasik su bardağıyla sütümü ilave ediyorum. dört su bardağı sütümü ilave ettikten sonra iki yumurta sarısını ilave ediyorum. Ocağımın altı şu anda yanmıyor. Bütün malzemelerimi tencereme ekleyip şimdi ocağımın altını yakıyorum. Çırpıcıyla güzelce topak kalmayıncaya kadar karıştırıyorum ve kremamın kaynamasını bekliyorum. Bir pakette vanilyayı ekliyorum. Dilerseniz indirene yakın da ilave edebilirsiniz vanilyayı. İster başta ister sonda. Başında bekleyip güzelce karıştırarak kıvam almasını bekledim. Şimdi, e, fokurdamaya başladı. Kıvamı gerçekten tam istediğim gibi oldu. Şöyle kabuk bağlamaması için güzelce çırpıyorum. Ocağımın altını kapattım. Daha kolay soğuması için ayrı bir kaba alıyorum. Biraz daha karıştırıyorum soğuması için. Şöyle çırpıyorum biraz. Kıvamı gerçekten muhteşem oldu. Her türlü pastada, kedi dili veya pandispanya hepsi için uygun çok güzel bir krema tarifi gerçekten. Şimdi üzerine gelecek şekilde streçliyorum. Tamamen üstüne bastırıyorum ki kabuk bağlamaması için.
Buzdolabının alt tarafında soğumaya bırakacağım. Öncelikle üstüne gelecek şekilde streçledim. Sonra bir kere daha kabın tamamını streçliyorum, hava almayacak şekilde. Şimdi buzdolabına soğumaya bıraktım. Çıkarıyorum. kırk beş dakika kadar beklettim. Çıkartıyorum. Gayet güzel. Blender'dan geçiriyorum. Şimdi istediğim kıvamı aldı. Çok güzel oldu. Kedi dili pastasına geçeceğim şimdi. Pastamız için, e, sütüm var. Kedi dillerini batırmak için uygun bir kaseye şöyle sütlerimi alıyorum. Hemen kısaca sütlere batırıp bir, bir buçuk su bardağı yeterli olur. Hemen batırıp çıkartıyorum ki çok aşırı ıslandığında güzel olmuyor. Altını üstüne hemen batırıp çıkartıyorum. E, zaten bir paketten, e, iki tane paket çıkıyor. Toplamında hemen hemen üç buçuk paketini kullandım ben bu tarifte. Evet, bir sırayı böyle süte batırıp, e, tepsime dizdim. Uygun bir tepsiye. Daha sonra kremamdan ilave ediyorum. Her tarafına gelecek şekilde böyle bir spatula yardımıyla sürüyorum. Tekrar ıslatıp ikinci katına geçtim. E, bu pastayı yaptıktan sonra, e, şöyle birkaç saat dinlendirirseniz daha lezzetli olur. Sütünü tam çekmiş ve yumuşacık, e, olmuş oluyor. Çok güzel oluyor. Sadece yarım paket arttı. İki sırayı doldurdum.
Şimdi üstünü dilediğince süsleyip servise hazırladım. Kremam da tam yetti. Çok güzel denk geldi. Şimdi bir dilim alıp bakalım. Ee, hemen servis ettiğinizde tam çekmemiş oluyor. Biraz hafif bir kuruluk oluyor ama birkaç saat sonra tam kıvamında lokum gibi o kadar güzel pofuduk bir pasta oluyor ki mutlaka tavsiye ederim. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma destek verenlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.